Merhaba sevgili izleyenler, ben Kaan Yabaş. Yine yepyeni bir haber bülteniyle karşınızdayım. İstanbul Tuzla'da bulunan Yediemin Otoparkı soyuldu. Sahte evraklarla otoparka gelen şüpheli iki tır ve dorseyi alıp kaçtı. İhbar üzerine harekete geçen polis zanlıyı yakaladı. İstanbul Arnavutköy'de bir kuru yemişçiye giren hırsızlar kasada duran çalışanı 3 kez tırnakçılık yöntemiyle dolandırdı. Hırsızlık güvenlik kameraları tarafından kaydedildi. Çorum'da acil servise giden hasta kendisiyle ilgilenemediğini öne sürerek sağlık çalışanlarıyla tartıştı. Araya giren hastane güvenliğinin kolu çıktı. Van'ın Edremit ilçesinde mantar üretim tesisinde toprak dolu çelik raflar devrildi. Rafların altında kalan biri ağır, 5 kişi yaralandı. İstanbul Kağıthane'de başkasına ait akbil kullanan bir kişi kendisini uyaran İETT otobüs şoförüne bıçakla saldırdı. Cebindeki ruhsat sayesinde saldırıdan yara almadan kurtulan İETT şoförü o dehşet anları bakın nasıl anlattı. Bir haber bülteninin daha sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Esen kalın.